Kestane nasıl pişirilir? Mevsiminde alacağınız taze kestaneleri farklı şekillerde pişirerek değişik lezzetler yakalayabilirsiniz. İhtiyacınız olanlar: fırın, fırın tepsisi, bıçak, tercihen teflon tava. Birinci adım. Kestaneleri bol suyla yıkayın ve kurumasını bekleyin. İkinci adım. Kabuklarını çok derin olmayacak şekilde bir bıçak yardımıyla çizin. Üçüncü adım. Fırın tepsisine dizin. Eğer kestaneleri fırın yerine ocağın üstünde yapacaksanız teflon tava kullanmanız daha doğru olacaktır. Kestanelerin üst üste gelmemesine dikkat edin. Evde sobanız varsa kestaneleri soba üzerinde de pişirebilirsiniz. Dördüncü adım. Ocağın üzerinde kısık ateşte veya önceden yüz seksen derecede ısıttığınız fırında on on beş dakika arayla kontrol ederek pişirin. Pişmiş yüzeyin rengi gittikçe koyulaşacaktır. Beşinci adım. Kestaneleri her iki tarafı da yeterince pişip kabukları kabardıktan sonra fırından veya ocaktan alın. Bir süre soğumasını bekleyin. Altıncı adım. Kestanelerin pişip pişmediğini kontrol etmek için herhangi birinin içini açıp tadına bakın. Ağzınızda dağılıyorsa pişmiş demektir. Özenle pişirdiğiniz kestaneleri özenle edindiğiniz dostların yanında tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.